2015 bitsin ve gitsin dediğinizi duyar gibiyim. Dün gerçekleşen dolunay bizim kafamızı biraz karıştırdı. Kesin. Peki ne zamana kadar karıştırmaya devam edecek söyleyeyim, 31'ine kadar. Aslında bu hafta gökyüzünde çok önemli. Gök kubbe dönüyor. Ve sevgili koç burçlarıyla başlıyorum. Hazır mısınız sevgili koçlar? 2016'ya gümbür gümbür başlıyorsunuz. Fakat su burcunda gerçekleşen, şu öncü burçta gerçekleşen dolunayın üstesinden biraz gelin. Ta ki Venüs yay burcuna geçene kadar. 31'inden sonra zaten 31'iyle de ilgili size özel bir şey söyleyeceğim. Onu da yarına saklıyorum. Ama koç burçları 2016'ını gümbür gümbür giriyor. Gümbür gümbür giriyor.
Onların yılı mı olacak?
İddialı giriyor. Tabii son 2 yıl çok çektiler. Onlar da duymuşsunuzdur kanlı ay tutulmalarını, değil mi?
Evet.
Ben sizle konuştum. Sen de mutlaka bir yerde duymuşsundur. Ana haber bültenlerine kadar taşındı.
Tosluyor koçlar, kafa atıyor 2016'ya.
Ama koçlar inatçıdır. Gerçekten de o sembolün şeyi vardır. Yeter ki o şeye girmeyelim onunla. O inatlaşma, o köprüde buluşmayalım onunla.
Evet.
Dolayısıyla ben şöyle bir ayağa kalkacağım. Şöyle bir boydan anlatacağım.
Eyvah.
Cimici bir yakalamam lazım.
Ee,
Bekleyin, geliyorum. Sevgili koç burçları, 2016 iddialı giriyorsunuz. Fakat şu dolunayın üstesinden gelmeniz gerekiyor. Sevgili boğa burçları, 2015'i ön yargılarınızla birlikte arkanda bırakarak bitiriyorsun ve tarih senin için 31 Aralık. 31 Aralık gecesi gerçekten sen de çok şaşıracağın haberler alabilirsin. Sevgili ikizler, çat kapı ziyaretlere bu dönemde hazır olun. Yükselen ikizler olanlar beni de unutmayın. Ve sizler sevgili ikizlerler.
evet.
Çat kapı haberler, iş teklifleri ve kararlar alacaksınız.
Ne yapacağız peki? Kabul et.
Dolayısıyla şöyle söyleyeyim, hemen ekrana da karşı konuşayım.
<laughs> Ben de çok iyi bilirim.
Sevgili ikizler neler yapacaklar? Hani şu Haziran ayında aldığınız teklifler, konuşmalar, toplantılar vardı ya 2015'in Haziran ayında. Hani sonuçlanmamıştı. Siz de dediniz ki ne olur, ne biter, nasıl olur dediniz. Haberle birlikte kendisi de gitti. Haziran'daki kararlar şimdi geliyor önünüze. Teklifler, anlaşmalar. Haziran ayında terk edildim. Bir ilişkim bitmişti. Hay Allah, o da yürümedi. Niye öyle oldu diyorsanız o da bu hafta içinde. Unutmayın, gök kubbede akşam da göreceksiniz böyle dev bir dolunay var. Yılın son dolunayı. Yengeç burcunda içimizi böyle bir geçmişe dair ben ne yaptım, nasıl bir yıl yaşadım dedirtiyor. Dolayısıyla ikizler burcuna da haberler getiriyor. Sevgili yengeçler, sezgileriniz açılmasın da nasıl olsun? Sezgilerinizin arkanıza alacaksınız ve size yardımcı olacak. Peki ne yapacaksınız?
Sevgili sezgileriniz evet baş yardımcınız olabilir ama biraz da kuruntulusunuz, kabul edin. Hele ki gök kubbedeki dolunay sizin burcunuzda, takım yıldızınızda gerçekleşirken kendinizi zaman zaman koruma içgüdüsüyle hareket etmek zorunda hissedebilirsiniz. Haziran, Temmuz ayından bu yana aldığınız ikili ilişkilerle ilgili kararlar, evleniyorum, nişanlanıyorum, hayatımı kuruyorum, artık olgunlaştım, ben büyüdüm gibi yorumları bu dönemde fazla abarttığınızı göreceksiniz. Hayat dört dörtlük olmasını istiyorsak biraz kafa yormak gerekiyor. Sadece bir yere tutunmamak gerektiğini 30-31'inde göreceğiz. Yani bu hafta dolu dolu baktığınızda sevgili yengeçler. Aslanlar, peşinizden kalabalıkları sürükleyeceğiniz bir hafta sizi bekliyor. Nasıl yani Zeynep'ciğim? Neyi sürükleyebilirim? Kim geliyor, kim gidiyor derseniz ki biliyorum dediğinizi duyar gibiyim. Sevgili aslanlar, Jüpiter sizin kaygılandığınız, huzursuzluk çektiğiniz bir evde hareket ediyor. Dolayısıyla 2016, yarın söyleyecektim ama şimdi biraz paylaşayım. Jüpiter Kuzey Ay düğümü ve Ay Başak'ta kavuşurken başlıyoruz. O yüzden sizin korkularınızdan arınabileceğiniz, kendinizi aşabileceğiniz farkındalığınız olacak. Özümseyeceksiniz, niye böyle yapıyorum diyeceksiniz. İşte size yeni ay arkanızdan itecek bir güç geliyor. Sevgili aslanlar, başaramayacağınız bir şey olmadığını bu hafta göreceksiniz. Çok kıymetli, farkındasınız değil mi? Çok kıymetli bir hafta. Evet. Biz astrologlar için değil aslında, bilim adamları için de kıymetli olacak. Akdeniz bölgesi için de kıymetli olacak. O bilgileri de zaten sitemde yazıyorum. Uzun uzun okursunuz. Sevgili Başaklar, ince eleyip sık dokuduğunuz farkındasınız değil mi? Bugünlerde farkındasınız. Tamam, çünkü gök kubbe sizin de burcunuzda akıyor. Sizin burç takım yıldızınızda hareket ediyor. En iyisi olacağım, en iyisini yapacağım. Kimseyi mağdur etmeyeceğim, kimseyi mahcup etmeyeceğim. İlişkimi üzmeyeceğim, ilişkimdeki kişinin annesi de iyi olsun gibi gibi çok alakasız şeyleri düşünüyor olabilirsiniz. İnceleyip sık dokuduğun günlere hoş geldin de kendini fazla yıpratma. Özellikle sağlığına dikkat et. Çünkü gök kubbede senin görevin sağlığı yönetmek. Bu kadar herkesi düşünürsen 30-31 akşamı yeni yıla neşeyle gireceğine biraz sağlık ve kaygı ve yorgunlukla girebilirsin. Sana kocaman bir dikkat çıktı benden, yani Zeynep Turan'dan. Sevgili teraziler, geçmişi kurcalamanın size bir faydası olmadığını gördünüz değil mi? Bu hafta görmüş olmanız lazım ki bu bilgiler de geldi size. Geçmişi kurcalamak bazı beklenmedik sürprizlerle karşılaşmana neden olacak insanlar, olaylar ve bu ortamlara dahil olabilirsin. Çok ilginç bir hafta seni bekliyor. Niye Zeynep? Niye böyle bir şey söyledin diyorsanız hemen söyleyeyim. Bugün akşam bir bakın gökyüzüne. Gök kubbede gerçekleşen yılın son dolunayı yengeç. Yani sizi de etkileyen bir dolunaydı. Duygularınız sel olabilir. Durduk yere ağlayabilirsiniz, gücenebilirsiniz, yükselebilirsiniz. Hele Venüs de yayda. Hakkımı istiyorum, hakkımı vermediler gibi taraf ya da tarafsızlık bölgelerini seçmek zorunda kalabilirsiniz.
Taraf olmayın bu aralar. Hiç uygun değil. Benden size tavsiye. Sevgili akrepler, kuralları koyan tarafın ikinci plana atıyorsun. Atıyor musunuz? Kurallarınızı güncelleyebiliyor musunuz bu aralar?
Tabii bana her ay güncelleme geliyor.
İkizler işte. Ne desek bir cevap var. Ben ikizleri çok severim. Siz de sevin. Herhalde ikizleri Türkiye lokasyonunda kurtaracak tek astrolog benim bu aralar gibi düşünüyorum. Ne dersiniz?
Değil mi? Çift karakterli, dengesiz, neler neler.
Hızlı anlıyorlar. Kabahatleri bu. Hızlı anlıyorlar. Hızlı anlayan bir burçtan ne istiyorsunuz? Ha ben anlayamıyorum diye kızıyorsanız o ayrı ama 7 öldürün, hakkını da vermeyi unutmayın. Sevgili yay burçları, içgüdülerinizde, ha akrebi anlatmadım, çok affedersiniz. Akreplerde ne demiştim? Burada tabii ki VTR'yi de şeyi de bozuyorum ekran görüntüsünü ama kuralları koyan tarafınızı ikinci plana atıyorsunuz ve hayatı biraz daha akışına bırakıyorsunuz. Güçleniyorsunuz. Siz çünkü 2,5 yıldır zaten huzursuzluk çekmiştiniz, dağılmıştınız, yorulmuştunuz. Her yerden bir müdahale görmüştünüz. Yıl size huzur vererek, güzellik getirerek, yeni iş anlaşmaları yapabilirim, para harcayabilirim. Ne yapmalıyım Zeynep diyorsanız özellikle 1 Ocağı bekleyin derim. Bekleyin ama bekleyin. Sevgili yay burçları, içgüdülerinle kararlar aldığım bir dönem başlıyor. Şimdi ben biliyorsunuz yazarken senli benli yazarım. Burada hitapla geçtiğimizde size bize geçerim. O yüzden de bazen karışıklık çıkabiliyor. Beni hoş görün. Ama ben yazarken beni içselleştirin diye senli benli anlatan bir kişiyim. İçgüdülerini seni doğru yöne götürdüğünü göreceksin. Fakat Satürn var evinde. Ve Satürn Neptün'e meydan okuyor. Zaten kitlesel olayları yönetiyor. Yani dünyayı değiştiriyor. Dünyaya farklı bir kabuk kazandırıyor. Sen bu arada sevdiklerini yine sor. Özellikle 29-30 haftasına kadar. Yani 29-30 Aralık'a kadar yine sen sevdiklerine sor. Sorsun Hakan sana. Gizem bunu yapayım mı desin. Siz de sevgili yaylar, yükseleni yay burcu olanlar.
Soruyor soruyor.
Sorun sevdiklerinize. Bakın güvenmediklerinize demedim, sevdiklerinize sorun dedim. Sevgili oğlak burçları, hayatımın en güzel günleriydi diyeceğin hatıralarla birliktesin. Hayatın tekrar 2009'daki rüzgarları sana yine getiriyor. Acıyı getirmiyor, merak etmeyin. Ben baktım. Plüton evet sizin evinizde misafir. Zaten kendisi jenerasyon gezegeni. Yok eder, yıkar, dağıtır. Kulaklıkla uğraşıyorum, farkındayım fark ettiğinizi. Dolayısıyla sevgili oğlak ve yükseleni oğlak olanlar, 2009'daki para durumum, ilişki durumum, hayatımdaki o gücüm, hayata yüklenen tarafım bu hafta. Çünkü dün gerçekleşen dolunay ilişki evinizde size neyi istediğinizi gösteriyor. Ben artık bu ilişkiyi götürmeyeceğim, ben bu işi yapmayacağım diyeceksiniz. Ya da ben bu işe risk alabiliyorum, yapacağım diyeceksiniz. Belki bu kadar yüksek anlatmayacaktım. Fakat yılın son dolunayı da hazır yıl biterken girince inanın ben bile anlatırken yükseliyorum, çok heyecanlanıyorum. Çünkü gökyüzü hep bize farklı sürprizlerle geliyor. Gökyüzünde ne varsa yeryüzü onu yaşayacak. Sevgili oğlaklar en çok payına düşeni alacak ve yükselecekler.
Tabii ki duygusal o konuşmalara dikkat etsinler. Onlar biliyorsunuz son söyleyeceklerini başta söylerler. Dikkat. Sevgili kovalar, hayatı biraz daha akışına bırakmayı tercih edeceksin. Edebilir mi bilmiyorum. Edemez. Tanıdığınız bir kova burcu var mı? Akışına bırakabilir mi? Sevgili kovalar, akışını bırakamazsınız.
Akışına.
Çünkü siz geçmiş, gelecekten gelen bir burçsunuz. Siz öngörüyorsunuz, planlıyorsunuz, yapmak istiyorsunuz, başarmak istiyorsunuz. Diyorsunuz ki ben diyorsunuz bilirim. Ama günü kurtaramıyoruz. Yani detaylarda ya da o günlük organizasyonlarda ya da günlük hayattaki sohbetlerde bir şeyleri kaçırıyorsunuz. Ve tabii yarını düşünüyor.
Yarını mı düşünüyor hep?
O daha geleceği düşünüyor. Yay burcu gibi uzağa atmak istiyor hedefini.
Evet, planlı.
Planlı. Şimdi yanındaki de diyor ki çay içer misin? O cevap vermiyor. Kova burcuna alınıyorlar. Diyorlar ki ben çay sormuştum. Gidelim mi demiştim. Yok, alınmayın kovalara. Benden size garanti, kovalara alınmayın. O detayları yarına doğru. Hep geleceğe doğru. Sevdiklerinizle bu aralar çok paylaşımcı olacaksınız sevgili kovalar. Ama güçlendiniz. Hani geçtiğimiz haftalardaki gök kubbe biraz sizin damarınızda basmıştı ya. Şimdi artık kuyruğunuzda dik. Sizi kimse yıkamaz. Hele 2016'nın başında size yarın anlatacaklarımı hiç bence kaçırmayın. Yılın en şanslısı diye gireceğim balıklar. Hazır mısınız sevgili balıklar? Yılın en şanslısısınız. Vallahi en şanslısınız. Jüpiter 7. evinizde hareket ediyor. Yıla 7. evinizdeki gezegen dizilimleriyle başlıyorsunuz. Kazanmamanız ne mümkün? Kazanamadım Zeynep diyorsanız kusura bakmayın. Onda da siz savunma gerçekleştirmişsinizdir. Bilinen yanlışlardan biri balık duygusal değildir. Balık savunması çok yüksek bir burçtur. Kendisine laf ettirmez, özel hayatımla işler yoluna girecek diyen balıklar bana da sosyal medya hesaplarından yazsın, ben eminim. 7. evde parasal, ortaklıksal, iş konusunda, yurt dışı, uluslararası bağlantılar, yükseldim, title'ım arttı haftasından geçiyorsunuz. Yıl, ay sizin 7. evinize böyle etki ederek, servis ederek, gel seni üzmeyeceğim, seveceğim, mutsuz olma diyen ayın haliyle başlıyorsunuz. Ne mümkün ki sorunlu ve üzüntülü gitmeniz ya da bitirmeniz. Gerçi yarın size uzun uzun dikkat etmeniz gereken tarihleri de anlatacağım sevgili balıklar. Ama Ağustos'a kadar sakın boş durmayın. Bugünden size bir tiyo.